Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu ümmet-i Muhammed'e müjdeyi baştan vermiş. İhlas ve samimiyetle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, dinin namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi, hac gibi büyük emirlerini yerine getiren, adam öldürmek gibi, yaralamak gibi, hırsızlık gibi, fuhuş, zina gibi, alkol, kumar gibi, yetim malı yemek, haksız kazanç, haram yemekten uzak durmak. Bu gibi yasaklardan kaçan insanlara Allah bu dünyada izzet vereceğine, şeref vereceğine, yücelik vereceğine, üstün bir devlet ve medeniyet ikram edeceğine, yeryüzünde temkin yani karar kılıp hakimiyet kurma vereceğine baştan müjde vermiş. Allah bunlara vaat ediyor. Allah'ın vaadi hak edenlere yalnız. Hak etmek tertemiz bir iman. Nedir o? Değerli kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sonra Allah Celle Celaluhu'nun dünya hayatında bizden istedikleri kendi menfaatimize olan bir kısım davranışları yapmak, yine kendi zararımızı korumak için bir kısım yasaklanmış işlerden de uzak durmak, kaçınmak. Burada bu kulluğu Allah için yapmak önemlidir. Şimdi bu Allah için yapmanın önünde bir tek engel var, tehlike var. O da Allah için yapılması gereken bu işleri kulun kendi çıkarı, kendi nefsi için yapmasıdır. Kendi çıkarı nefsi maddi olur, manevi olur. Maddi olur, istismar dediğimiz kötüye kullanır. Namazı istismar eder, orucu istismar eder, sadakayı istismar eder. Dini istismar, yani ahirette alacağı sevabı bu dünya hayatında paraya çevirme, servete çevirme. Veya manevi olur bu istismar, kötüye kullanma. Adam dinini yaşıyor fakat bunun karşılığında daha dünyada insanlardan bir şey bekliyor. Ne bekliyor? Sevgi bekliyor, şan bekliyor, şöhret bekliyor, efendim itibar bekliyor, hürmet bekliyor vesaire. Ya kardeş, bekleme bu insanlardan. Zaten olur. Sen de bir insansın, onlar da senin gibi güzel insanlar. Sen vazifesini yapan bir insan olursan zaten seni severler.
Zaten sana sayar hürmet ederler, itibarın olur. Zaten dürüst bir insan olursan senden ticaret yapar, alışveriş yaparlar. Ya zaten kazanırsın. Bunu Allah için yap da berbat etme ya. Bunu bu işler için yapma. Allah için yap. Allah için yaparsan bu işler de zaten olur. Ama sen Allah rızasını bir kenara bırakır da dünyevi menfaat için yaparsan işte hapı yuttu. Biz buna ne diyoruz? Riya. Yani Allah için olacak bir işi Allah'tan başkası için yapmak. Sevabını ahirette alacağın bir işi dünya kazancı için yapmak. Riyakarlık. Küçük şirk. Küçük şirk. Allah'a ortak koşmak, putlara tapmak nasıl büyük şirkse bu da onun bir benzeri küçüğüdür. Küçük şirktir yani. Allah muhafaza buyursun. O yüzden değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Übey bin Kâb vasıtasıyla gelen bir hadisi şerifinde bu bize dikkatimizi çekiyor. An Übey ibn Kâb'ın kâl, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beşşir hâzihil ümme bis senâi vel rif'a. Müjdele bu ümmeti diyor. Daima yücelecekler, büyük olacaklar, övülmüş olacaklar. Saygınlıkları, itibarları ve devletler arasındaki konumları yüce olacak. Ve din, ve nasır, ve temkin fil arz, dinleri mükemmel, Cenab-ı Allah'ın nusreti zaferiyle ve temkin fil arz, yeryüzünde imkan sahibi olma, hakimiyet sahibi olma. Müjdele bu ümmeti diyor Peygamberimiz. Ve yeşükkü fis sadise, altıncı bir şey daha söyledi, onda şüpheye düştü diyor. Ben saydım 5 tane ama altıncısı yok. Kale ve sonunda dedi ki Peygamberimiz, femen amile minhum amelel ahireti lid dünya. Ancak onlardan herhangi bir insan ahiret için olması lazım gelen bir ameli dünya için yaparsa, yani ahiret amelini dünyayı kazanmak için istismar ederse, dünyalık kazanmaya alet ederse, lem yekun lehu fil ahireti nasip, ona ahirette nasip yok. Nasipsiz. Hiçbir pay, hiçbir hissesi yok ahiret. Çünkü dünyada aldı zaten alacağını. Demek ki değerli kardeşlerim, kalp halis, muhlis, Allah için olacak. İçten samimi.
Ya <clears throat> bu riyakarlık böyle bir şey işte. Yani <clears throat> sen zaten istesen de istemesen de iyilik yaptığın zaman bunun bir hayrı var, bunun bir bereketi var. Dünyada da var. Ahirette olduğu gibi. Allah veriyor. Sen onun verdiğine razı ol. Adam yemek yedirmiş, iyilik yapmış, aleme ilan ediyor. Yahu niye yapıyor? Duyursun, beni sevsinler. Akıllı ol. Zaten duyuyorlar. Sen duyurma. Sen bunun için yapma ya. Çıkart at onu. Sen Allah için yap. Zaten bir şekilde duyulur. Biraz akıllı ol. Dünya için yaptın, ahirette nasibin kesildi. Değerli kardeşlerim, bu böyle bir acayip gönül işi, ihlas ve samimiyet. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. İnne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem gal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kad aflaha men ahlasa kalbehu lil iman. Kad aflaha, hiç şüphesiz ki iflah oldu, kurtuldu. İflah oldu. Kim? Men, o adam ki ahlasa kalbehu lil iman, kalbini imanda halis kıldı. İhlaslı, samimi, içten, Allah rızasından ve Allah'tan beklemekten başkası yok kalbinde. Gönülden ihlas ile iman etmiş. İmanında ihlaslı, münafık değil yani. Ve ceale kalbehu selimen, kalbini selim yaptı. Selamette, fitneden, fucurdan, efendim kötülüklerden temiz tuttu kalbini. İnsana bu fayda verir. Ayeti hatırladınız. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün Allah'ın huzuruna vardığınızda ne mallarınız fayda verir ne evlatlarınız. Ancak fayda verecek olan selim, arı, duru, temiz bir kalple Cenab-ı Allah'a gelmektir. Evet. Ya bir insan ki imanını halis kılar, ihlaslıdır, riyadan, sum'adan, nifaktan uzak durur, kalbini tertemiz yapar, arı duru ve lisanehu sadıkan, lisanını sadık yapar, dürüst, doğru, yalandan uzak, dedikodudan uzak, nifaktan uzak, alaydan uzak, Müslümanların laf götürüp getirerek birbirine düşürmekten uzak, aşağılamaktan uzak, sadık, tertemiz bir lisan. Ve nefsehu mutmainne, nefsi mutmaindir. <laughs> Yani <clears throat> Cenab-ı Allah kendisini yarattı, rızkını da verecek. Güzel diliyle yaşamaktan başka bir gayesi yok. Bundan memnun. Allah'tan razı. Ve Cenab-ı Allah'ın kendisini dünya hayatında her türlü ihtiyaçlardan koruyacağını da biliyor. Mutmain. Evet. Ve halikatahu mustakime. Huyu da mustakim. Davranışları, dostları çok güzel. Ve ceale üzünehu müstemi'a. Kulakları duyması gereken güzel şeyler duyuyor. Boş, batıl, küfür, şehvet dolu, yalan dolan onları duymuyor kulak. Ve aynehu nazıra. Gözü de görmesi gerekenlere bakıyor. Yani yanlışlardan uzak, gözünü koruyor. Subhanallah. Fe emmel uzun fe kabi'un. Çünkü kulağa gelince kulaklar sanki bir içeriye kabul edici bir kapıcı gibidir yani. Öyle tercüme edelim. Evet. Vel aynu gözler mukirratun bima yu'al kalp, kalbe girecek olanların karar kıldığı bir yerdir. Yani önce gelir bir şey, kalbe girmeden evvel göz onu görür. Gözde karar kılar, gözden içeriye girer. O bakımdan haramlara bakmazsan kalbini oraya girmediği için hiç meşgul etmez. Ama göz haramlarda dolaşırsa oradan kalbe iner. Ayıkla pirincin taşını. O kalbi temizleyene kadar ne zahmetler çekeceksin. En iyisi uzak durmak. O bakımdan bir insan içini bozan, içini bulandıran, kalbini bulandıran iki şey var. Daha doğrusu üç diyelim. Burada iki şey zikredilmiş. Gözler ve kulaklar. Bir de ağız var tabi. <laughs> Yediği lokmalar da içini bozar adamın. Şimdi bunları haramlardan uzak tuttu mu içi boşu boşuna bunları temizlemekle geçen zaman o zaman geçirmez. Güzel şeylerle meşgul olur. Sıkıntıdan kurtulur yani.
Lem yekun lehu fil ahire, estağfurullah. Yukarıdaki hadise çıkmışız. Kat ve kat eflaha men ceale kalbehu va'iyen. Hiç şüphesiz ki kalbini de böyle iyi koruyan, efendim temiz tutan insan kurtulmuştur. Kulaklar sadece hayırlı şeyleri dinlemeli, gözler hayırlı şeylere, güzel şeylere bakmalıdır. Çünkü bütün bunlar kalbi uyanık tutan şeylerdir. Değerli kardeşlerim, bu hadisi şeriften de öğreniyoruz ki Allah'a iman eden bir mümin kul kalbi temiz, bu kalbin de temiz kalabilmesi için azaların da Allah'a itaat eder olması gerekir. Haramlardan uzak olması gerekir. Haramlar mikroplar gibidir. Girerse kalbe bozar, hasta eder orayı. Dermansız bırakır. Karartır, katılaştırır, taşlaştırır yani. Evet, söze nereden başlamıştık? Bu dini yaşamak kolaydır. Bu dini yaşayanı Allah bu dünyada aziz eder. Dünyada büyük bir devlet ve medeniyet nasip eder. Şerefli, aziz bir millet haline getirir. Ahirette de ona çok büyük mükafatlar verir. O yüzden ihlaslı ve samimi olmak gerekir. Azaları, özellikle de göz, kulak ve ağza dikkat etmek lazım. Çünkü kalbin bozulması buralardan girenlerle olur. Rabbim muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.